Aldım.
Şaka yapıyorsun.
Çok iyi durmuyor mu kanka? Kartlık.
Üstüne bakayım. İçini aç bir de bakayım. Ne koyacaksın içine?
Olmayan para mı?
<laughs> Tamam.
<laughs>
Sor bakalım fiyatını. Evet, tezgaha kimse bakmıyor. Altta yatıyor mu? Bir baksana, şu altta yatar belki ama ona.
Olabilir.
Aga buraya sen bakıyorsun.
Ne kadar?
Bence sen bunun ne olduğunu çözebilirsin ha. Bak şurada basma tuşu var bak.
Nerede?
Üstte. Sol üst köşede siyah şurası değil mi? Kardeş. Aa.
Ha.
Çocuk.
Bilgi yarışması ya bu. Tabii tabii ya, bilgi yarışması.
Ben dedim oğlum sana sen bilirsin dedim ya.
Ben dedim sana. Aynen. Bu ne kadar? 10 lira. Sıfır kutusunda bilgi yarışmada cihaz. Çocuklar için değil mi? Hayvan mı?
Tamam, bunu da deneyelim.
Sosyal bilimler, fen bilimleri, genel kültür, matematik, coğrafya, tarih. Bayağı kullanışlı bir şey. Tam yani
Pilli çalışıyor herhalde.
büyüme çağında olan çocuklar için bayağı güzel bir şey yani. He. Pili yok galiba şimdi.
Pil bende var, hallederiz. Tamam, bunu da 5'e versen bize.
Çocukları sevindirelim.
Alalım gidelim.
5 evre zaten ikisini de alırım.
Tamam, 5 liradan verdi. Pilimiz var, takacağız, deneyeceğiz.
Vallahi biz de ilk defa gördük.
Eğer çalışıyorsa alacağız. Parçalarına bakabilir miyim?
Ha, şöyle iki tane kumandası var. Ha, Sabah gazetesinin hediyesiymiş zaten bu bak. Ay biraz reklam gibi oldu ama zaten görünecekti. Bilgi yarışması.
Üstünde ne harfler mi onun? Yazı mı yazıyorsun? Ayılar mı var ne?
Kanka şey sayılar var.
Hayvan. Ha.
Sanırım o ekranda işte şeyler çıkıyor. Artık soru çıkıyor, buradan da cevaplıyorsun yani. Yani insanlar bunu böyle kupon toplayarak alıyor yani.
Bence ekran.
Değerli bir şey.
Tamam, onu da al.
Bilgi yarışmasıymış ya. Pili takamadık ama çalışıyordur büyük ihtimalle. Onda iki tane kumandası burada. Aynıdır herhalde ya.
Şu şey muhabbetini anlamadım kanka. Bak. Şimdi şurada ne gösteriyor?
Tamam, kumandalar burada. Doğru mu?
Ya bak şu bak.
Şu nerede? Şu parçası nerede? Şu üstte takılan bir parça var bak. Şu aparat nerede?
Ha.
Ya. O eksik değil mi?
Aynen.
Yani şimdi onu buraya takıyorsun büyük bir ihtimal. Yine dediğin gibi işte hayvanları ya söylüyorsun, ona göre basıyor. Eğitici bir şey oluyor diyebiliyorum düşünüyorum ama
Ha, evet. Evet bak ben şurası dikkatimi çekmemişti benim.
o parçası eksik değil mi?
Aynen. O parçası olmadan olur mu acaba ya?
Bence hiçbir işe yaramaz.
Diyorsun.
Acaba bu parça sıradan bir karton gibi bir şey mi? Öyle plastik bir parça mı? Yoksa şuna bağlı bir şey mi? Ne bileyim.
Bence karton gibi bir şeydir. Ne yapalım?
Yani alsan, kağıda yapsan, şuradaki silimleri atıyorum çıktıdan çıkartıp üstüne de takabilirsin şeyin. Ama yine de
Şu anda çok kararsız kaldım ya.
ne o? DVD gibi bir şey mi?
Belgesel klasör gibi ha.
Ne, kitap mı? CD mi?
D, CD.
Bir çıkar bakayım. Ne? Köpek balığını mı anlatıyor?
Bu da sabah.
O da Sabah gazetesi. Kanka burası hep Sabah gazetesine ait baksana. Piranalar falan da. Korkuyorum ki bu da bir <laughs> sabah çıkacak. Sabah reklamını iyi yaptık he.
Belgesel. Ama internetten de izlenebilir.
İyi hadi gidelim.
Uzaktan kumandası da burada.
O mu?
Ha. 70 lira diyor.
Ümit'i alalım mı?
Ne yapalım, alalım mı?
Bak Ümit'ciğim bunu sana alacağız ama getirince yok kardeşim ben beğenmedim, yok bilmem bataryası çıkmış falan filan dersin diye almıyoruz abicim ya. Bizim cebimizden çıkacak yani neticede. <laughs> Arayalım mı diyeceğim de bu sabah sabah da.
Sabah sabah. 70 lira da çok diyor kanka ya.
70 lira. 50'ye bırakır ha.
50'ye bıraksa da yani şimdi içinde mekanik bir pili mili yok ya.
Ha? Takalım. Çalışıyorsa takalım yani. Çok iyi ya baksana. Birebir neredeyse.
Ama onun da pili şey videoda ya.
Nasıl?
Videoda. Tornavida yok ki yanımızda.
Buluruz. Bu ne kadar abi? Dozer. Dozer. O çalışıyor mu biliyor musun abi?
Tornavidan var mı abi? Açsak içine pil taksak denesek. Tornavidan var mı?
Ne yapıyorsun?
Oğuzhan kameramıza 500 lira veriyorlar. Satalım mı?
Kanka bence verelim gitsin. Zaten bir işe yaradığı yok. <laughs>
Bak şu pil senin işine yarar ha.
Kablosu yok.
Ne o telefon markası?
Venüs.
Verir.
Hayat yok.
Tamam çalışmadı, bırak. Dene başka dene.
Görüntü yok.
Şu tableti dene. Şu önündekini dene. Ya onu ne yapacak?
Samsung P250 mi o?
Gözünü seveyim çalışsa alacakmış gibi böyle şey oynatıyorsun elinde ya.
Değil mi?
Oo, Bluetooth da varmış lan.
Oğlum tabii canım.
Kapat.
Kızılötesi bile var.
Oğuzhan şu çalar saati sorar mısın bana?
Kolay gelsin hayırlı işler. Ne kadar abi? 20 lira. Tertemiz ha.
Hadi bir pazarlık daha yapalım alalım. Pilimizi takalım, çalışıyor mu bakalım.
Ha. Aynen. Çıkart. Çıkart birini bakalım.
Bence ilk başta bir pazarlık yap. O olmaz mı abi de? <laughs>
10 mu? Oğlum adam 20 lira yani.
Tamam o zaman 15 yapacağız abicim, yapacak bir şey yok. Söyle. Pili taktıktan sonra mı soralım, ne diyorsun?
Bence öyle.
Vallahi çalışıyor. O zaman aldım.
Alarmını dur bir dakika.
Baksana arkasına şeyine, ışık yerine baksana, şu siyah noktaya baksana, şurada şu.
Şu alarmı kuralım.
Işık yanıyor mu içinde?
Yanıyor şöyle. Basılı tutunca aynen.
Evet tamam. Başka ne vardı?
Alarmını kontrol edelim.
Tamam şey yap, alarmı da şurada. Çalmadı. Şu arkasını çevir bir. Off'u on yap. Hani?
Alarm çalışmıyor.
Evet. Aha.
Yok ben yaptım.
Arkasını bir çevirsene kanka. Bu neydi şu an? Ha.
Ha, kapalı oğlum, kapalı o.
Açıkmış. Tamam şu an açık.
Tamam.
Hadi milleti uyandır hadi çabuk. Yok mu? Çit eder zaten.
Yok.
Şu bir dakika.
Etmiyor.
Ha. Bak ediyor bak. Ediyor da çalmıyor.
İçinde mi? Şu oynamış olabilir mekanik problem.
O benim sorunum değil kardeşim. Çalışsaydı alırdım.
O zaman almıyoruz.
Ver pillerimi geri. Oğuzhan ne buldun? Aşıyı bulmuşsun lan sen.
Hayır. Buldum kanka.
Oğlum aşıyı bulmuşsun.
Göz damlasıymış. Tam benlik.
Ha.
Ama 1.4'te 0.6 gözler için. Benimkisi 5.4. <laughs> Körüm oğlum ben. Baksana yakından bak. 5.4. Bir diğeri de 4.
Aha. Boksör de var.
Oğuzhan, bir flüt kaç para?
Çocuk kaç para? Soralım hemen.
Oğuzhan bir flüt kaç para Oğuzhan?
5 lira falandır oğlum. Ne kadar olacak bir flüt?
Oğuzhan bir flüt kaç para?
Yok. Paslanmış ya. Değişir aslında. Ama çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? O yüzden ne yapıyoruz?
Şurada bir tane robot var, çalışıyor mu baksana.
Hangisi?
Şu robotu sorsana. Beyaz bir robot var ya orada.
Neymiş bu? Ha.
Şuna bak.
Fenerbahçe Stadyumu'na giriş kartı buldum.
Kendim bakacağım biraz da.
İndirimli bile.
Tamam yeter.
Hayır saç. Çalışıyor mu ya? Pili nerede? Bilemedim.
Şu ensesinde aç kapı var.
Ha, tam da pili yok oğlum. Ha varmış.
Var ama boş olabilir ki.
Evet. Bence de boş.
Sorsana fiyatını. Fiyatını sor, ondan sonra pil takak, sonra bir daha fiyatı sor.
Bu ne kadar abi? 20 lira diyor.
Evet 20 lira. Takalım mı pil? Bakalım mı?
20 lira da oğlum.
Tamam bakalım ya. Merak ettim, çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Tamam hadi takalım.
Aa da çalıştı. Yere koysana be. Dönüyor mu? Aynen ama. Tamam çıkar. 10 liraya verirse çocuklara götürek.
Var direkt.
Ha?
10 liraya da var.
Kendi bilir abicim. Para bizim malının yani. Çocuk sevindireceğiz.
Bu hafta bizi mi takip ediyor?
Abla bize abone olacak. Sormaya çekiniyor herhalde. Sen bizi mi takip ediyorsun abla? <laughs>
Sen takip etmiyor musun?
Ha hiç.
Abi ben kimseye veremem. Pazar kapanırsa ben ne yapacağım?
Evet 10 liraya aldık.
Bunları şöyle bırakalım.
Bizim Ali onu var ya, anasını ağlatır bir günde.
Metin çalışkan
Oğuzhan oyuncakçı dükkanı açacağız.
Bu hafta da aynı şekilde devam edecek. Yani ben buraya 3 milyar malzeme almışım.
Ne oldu, dönmüyor mu? Evet ona kadar.
Bunun mu? 5 TL. Kablosu falan kopmuş yani. Öyle ama.
Ona da bir 10 lira fiyat verir bence.
5 lira.
Şunu kalemlik mi şu kardeşim? Şu Fenerbahçe formasına baksana, kalemlik mi o ne?
Aynen kalemlik.
Çok güzel lan. Tertemiz de ha.
Ama oyuncu klavyesi bu.
Abi çok iyi ya. Ben beğendim bunu ha. Ben bunu alıyorum.
Sen Fenerli misin?
Evet.
Nasıl ya? Ama çalışmaya da bilir tabii. Neyse.
Ne o, matara mı?
Bu şey değil mi? Kahve falan koyuyoruz içerisine.
Evet.
Baksana tertemiz.
Balığa gider. Tertemiz mi? Bakayım. <laughs>
Bakayım.
Yarım gösterme, tam göster he.
Tamam.
Ha, gerçekten tertemizmiş.
Baksana.
Tamam oğlum, bir şey mi dedik ya? Sıfır hatta ya. Ağız değmemiş ona.
Değil mi? Bence de.
Ben içini çarkalayıp koymuşlar bence. Bence iyi. Hadi alalım.
Alalım mı?
Balığa gidince kullanırız.
Aynen.
Koy yerine ya, hadi düş önüme.
Ne var mı?
Neyin kumandası olsan o?
Vallahi bilemiyorum kanka.
Vinç'in mi?
Ya vinçin ya da bu yarış arabaları var ya.
Evet.
Ondan olabilir ya.
Kanka bu ne? Sana altın kemer ödül ediyorum. Seni altın kemere layık görüyorum.
Ha.
Bu şey camları falan siliyorlar ya yüksekten. Sanırım onları...
Aynen. Bak örümcek muhabbet falan var. Dediğim gibi. Çalışıyor mu acaba? Bilemiyorum abi.
Kumandası falan var mı abi?
Abi burada iki tane kumanda var ama onu bilmiyorum ya. Ben de anlamadım.
Bir alsana boyutuna bakayım mı?
Bir bakabilir miyim? Ama bayağı bir şey. Pili mili.
Çok iyi ya.
Çok iyi de. Arkasındaki aparat yok. Pili yok. 50 lira diyor ya.
Emre bunu görse var ya. Niye almadın diye var ya. Üf. Hani süs olarak bile alsaydın der ha. Ama alınca götürünce parasını verir mi bilmiyorum. O yüzden Emre almıyorum. <laughs> Ne kadar?
35 lira diyor.
Panasonic mı? Ne o?
Panasonic abi. Ama arkasında bataryası yok. Bir de şuraları oksitlenmiş yani. Bataryası bulunabilir mi bilmiyorum. Çok eski bir cihaz. Ama bayağı temiz görünüyor. Şurada
Bir tane fotoğraf makinesi almıştın ya.
He.
Vitrine koydun ya. Bunu da onun yanına koy. <laughs> Kardeş.
Yani.
Ne yapacaksın abicim? Çekim mi yapacaksın?
Yo öyle. Süs işte kanka eskilerden.
Ne kadar gözlüğü?
Biliyorsun benim zaafım var böyle eski. Eskiden böyle çekiyorlardı ya.
Yıkıp geçiyorlar.
Yapma ya. Bırak gözünü seveyim. Kim bilir kaç. Bir tane kalem hediye etmiyorsun aşk olsun.
Hadi karnım acıktı ya. Sabah kahvaltısı yapmadık daha. Şu efsaneymiş de.
Kanki 5 lira vereyim bana.
Kumandası ve pil yuvası yok.
5 lira vereyim.
Onu da ben vereyim kardeşim. Onu da ben vereyim.
Üstünde isim yazıyor ama biraz.
Güzel bir dolma kalem aldı.
Samir kartını.
Senin geçen o aldığın kağıtların içinde eksik çıktı mı?
Yok.
Hayır. Pazar yavaş yavaş yoğunlaşmaya başladı. Aga şu ne?
Çok iyi.
Kim bu lan? Ha işte yabancı gelmiyor ama.
Kanka bu Rahibe Teresa'nın resmi.
Lan ne alakası var oğlum ya? O mu lan?
Ha, Teresa mı lan?
Tamam o zaman.
İzliyorduk yani.
Baksana kalabalık olmaya başladı.
Hadi gidelim kahvaltı yapalım.
Kalem nasıl?
Kalem çok güzel. Hani 5 liraya.
Orijinal dolma kalem ha, yanlış anlama bak. Özel ismi yaptırılmış zaten belli. Ben şimdi bunu buradan kazarım abi. Mis gibi 5.
O isimde takipçimiz varsa o isimdeki takipçimize <laughs> kimlik fotokopisini göndersin bize.
İsim söylemiyorum.
<laughs>